Bu projede 433 MHz 2 adet modül kullanıyoruz. Bunlar alıcı verici. Burada alıcı modülümüz var. Burada da verici modülümüz var. Burada iki ayrı entegre ayağından veri gönderiyoruz. İkinci ayaktan gelirse veri B yazması gerekiyor, böyle olduğu gibi. Birinci ayaktan ise farklı bir data yazdırıyoruz buraya. Gördüğünüz gibi bir çalışma var ama çok da kararlı değil şu anda. Yazılım işine devam ediyorum. Daha sağlıklı ve hassas haberleşme, iletişim sağlayabilmek için.